Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Bende de arkada katılım oluyor o yüzden. Ben yoksa şey yok bende.
Aga size bir şey demiyoruz zaten.
Ya,
Siz telefondan oynuyorsunuz ya.
Bak.
Ne diyeyim size?
Saygımız var telefona.
Şu an benim pingim de az bak.
<laughs> bir de ben şeye alışkınım. Bu P U B G'nin mobile'ine değil de orijinali var ya bunun.
Steam mi?
Team'ine mi?
Ha, yani Steam'de olana alışkınım. Bu birazcık değişik geliyor. Alışamadım bir türlü.
Marked a location.
Şuraya biri indi abi. Bot.
Şimdi de bir hiç ben de haritayı göremedim.
Bot nasıl indi lan?
Botu inerken görebiliyorsun yine.
Öyle bir inme değil ama o düşme gibi bir şey oluyor abi. Yani teknik olarak aslında ona inme denmez. Adam böyle hop lap diye düşüyor yani. Yani gökten zembille düşmek gibi.
Lan bir silah yok mu ya?
Vallahi.
Allah Allah. Bak ben bana bak şakır şakır oynuyorum ben hiç sıkıntı yok benim şeyde.
Aynen. Yok renderlamıyor.
Akıyor yani. Bir de şey çok hızlı aktığı için o da şey yapıyor. Çok hızlı değiştiriyor. Yani o hıza yetişemiyorum ben de.
Meğer oyuncu senden önde mi gidiyor yani?
He aynen.
Tabii.
Adam iki yüz hertz oynuyor birader. Köşeden çıkmadan köşeden çıkacağını anlıyor.
doksan F P S.
iki yüz F P S abi. üç yüz F P S.
Adam var gelin. Hayır.
Ama ağrı kes.
Nerede?
kırk yönü hocam.
Valla bir body shot attım. kırk yedi mermiden.
Tamam ben diğer yönde
Bir tane body shot denk getirdim.
Hadi canım ya.
Oo.
Abi bu D P ne kadar tehlikeli bir silah ya.
Bir çok efsane hocam.
Şunu bırakabilirim.
Var var hocam. Buyur. Baksana nasıl vuruyor.
Yo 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 burası burası burası. Şurada da var.
Marked a location.
var, var orada da. Beni de yediler herhalde.
Bu adam açıktan açıktan sıkıyor ama.
Ya kendine çok güveniyor.
Yok abi, niye vuramıyorum ben bu adamı ya?
Ben onu ben ona güven tazelettim hocam bir dakika.
Abi yok böyle bir şey ya. Yok, çıkar çıkmaz indiriyor herif.
Yapma hocam.
Farklı bir açıdan deme. Ve attığım hiçbir mermi gitmedi adama.
Hile, hile kesin hile.
Uf, hadi bakalım.
Kaç defa değdirdim ben de hocam. Ama
Bak nereye sıkıyor ipne.
özellikle tek tek sıkıyorsa hile olma ihtimali büyük ya.
Hmm.
Çok yüksek.
Kral oradan çık.
Özelsin.
Bir yer değiştireyim.
Yanımda da adam var. Yatıyor. Ama nerede göremedim.
Onu baydım abi.
Ha bir kere değse ya.
O tek de ha.
Kill gelmedi daha, haberiniz olsun.
Adam var.
Kasılma var.
Burada burada taş arkası.
Enemies ahead!
Bu dede değil mi ya bizi bayan?
Harika.
Ahmet bizi sislesene.
Yo yo değil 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 değil. O değil hocam.
Değil mi? Ahmet bizi sisle dedim. Ahmet sıkıyor sağa sola.
Bu bot. Ha, çektim. Seviye üç çantayı buldum.
Tüm botları ayarladınız hocam.
Ne botu ya?
D P'li burada ya. Bu işte.
Nasıl mücadele verdim ben onu?
Hangisi hocam?
Benim baydığım şurada.
O muydu? O muydu?
Hı hı.
Şuradan, şuradan araba, ara, bu tarafta araba geliyor.
Marked a location.
İnternette araba araba var.
Hemen şuradan araba geliyor.
E, a-
Yani bu tarafa doğru geliyor gibiydi. Kasılma var.
Geldi.
Geldi.
Nereye gitti? Arkalar.
Allah, tepenin ardına doğru geçti. Nereye gitti bilmiyorum. Ha, D P'li, öbür D P'li.
Lan dürbün vardı ya.
Valla aslı onlara gidebiliriz hocam.
Third, third party. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
kırk yönünde.
Yalnız benim kask yelek kıpkırmızı ha. Kaska böyle mermi geçse yanından şey olacak yani.
Araba.
Araba geldi.
Bunlar adam arıyor galiba ya.
Bir dakika hocam, ses vermeyin.
Ahmet.
Allah Allah.
Muhtemel.
Tepede durdu.
Hayret.
Sola dikkat, sola dikkat, sola dikkat.
Sol sol sol. Sola, sola, sol ben de hocam.
Oradan birini aldım şuradan.
Marked a vehicle.
Bak bir tane baygın. Aa, bitirme işte. Niye bitiriyorsun ki? Hocam bir tane baygını vardı o solun.
Nerede o?
Bak, tam karşında bak üç yüz kırk beşte. Biraz daha sol aşağıya doğru. Orayı sararsanız alırsınız. Kaldırırsınız arkadaşım muhtemelen.
Ha bu görüyor ya. Ahmet.
One, two, three.
Allah'ı gibi
Bir kaldı.
Aynen o kaldı hocam. Dürbünsüz dene bence. Öyle iyi vuruyorsun.
Marked a location.
Bitti. Harika.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Huh. Biraz zor oldu.
Ulan ben hala gene mi- gene mikrofonu kapatmışım ben ya.
Yapıyor bir spor adam ya.
Ahmet neler yapıyorsun Ahmet?
Hocam senin elin ayağına karışıyor herhalde ya.
Ha, habire konuşuyorum. Ya heyecandan hangi tuşa basacağımızı bilemiyorum.
Konuşuyor mu? Muhabbet yapıyor.
Senin elin ayağına karışıyor o yüzden hocam. Adam var.
Nerede?
Nerede?
Ayak ses aldım bak. Ses aldım.
Ben duymuyorum. Geldi solda.
Ses var, ses var.
Aynen. Nerede? Burada burada burada.
Kerim hocam yürü.
Şuradan sıktı biri.
Bot herhalde ya.
Nerede?
Marked a location.
Kar doksan sekiz sıktı o taraftan. yüz üç.
Hurşit hocam gerçekten çok güzel oynuyorsun ya.
Bak ince hesap. Bak iyi izle Selami.
Gördün mü?
Tam görüyorum orada ama
Biliyorsun değil mi? Ben öyle dağa taşa sıkıyordum önceden hocam.
Marked a location.
Orada sis var.
Ya Hurşit hocam?
onlar. Ya bir de Selami şey yapıyorum ben. Şimdi kendimi tamamen gösterirsem oy- oyundan zevk almazlar.
Az kaldı.
Şimdi Ahmet falan çıkar gider.
<laughs>
Aynen öyle. Hep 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 vurarsan.
Hani mesela çocukla oyun oynarken yenili yenili verirsin ya. Hani çocuk zevk alsın oyundan diye.
Hı hı.
O gibi yani.
Aynen. Aynen.
Kerim hocam oraya bir daha çatıya baksana ya. Sanki birini gördüm ben mi? Gel ha, diğer diğer ev. Sol. Sol ev. Biraz daha sol hocam.
Ha şurada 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 geçti.
Marked a location.
Bak, o diğer aynen tam karşımdaki orada birisini gördüm sanki ben de.
Geçiyor.
O ben de Selami.
Sağda bir kişi geçti.
Ya o beni alacak ya ben onu
Marked a
Şurada dolu.
alacağım.
location.
E başka kimse kalmadı zaten hocam.
Bu arada iki kişi kaldı abi. iki iki. Aynen.
Aynen.
Mark location. Ben gidip alabilir miyim?
Tamam çok güzel.
Yakın tamam.
üçe bir kaldı hocam.
Biden mı Ahmet?
Marked a location.
Aşağı doğru iniyor.
Üçe bir kaldıysak ben onu yerim. Öldürsen.
Marked a location.
Tam şu kayanın arkasında.
Hangi senin?
Vur M
Marked a
Garip öldü.
dördü. Kerim
Aa, sağa,
location.
hocam.
sağa, sağa geçti, sağa geçti, sağa geçti.
Marked a location.
Selami hangi kaya? Şu mu?
Dur hocam sana geçiyorum bir dakika. Sen kayaya bakmıyorsun ki.
Sen geç de o kayayı göster. Hangi kaya?
Ahmet sağ nereye?
Şu mu?
Abi o alana gelmek zorunda ya.
Evli, evlere doğru mu geçti?
Alana alana gelmek zorunda.
Aynen o o tarafa git, o tarafa.
Gel gel.
Şu kaya değil mi?
Yok yok o değil hocam. Hurşit hocam bence sen kovboy ol.
Hurşit.
Aha işte.
Sağında sağında sağında.
Tam vuracaktım ha vallahi.
Alan dışı kaldı zaten.
<laughs> Beyler elinize sağlık.
Tamam ya. Tamam.